Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bardakta puding yapacağız. Ben tencereye koymuştum pudingimizi ve sütümüzü, o orada ısınıyor. Karıştırdım onu da. Şimdi bisküvilerimizi ezeceğiz. Bundan bir tabak alalım. Bunu şöyle kıracağız bisküvilerimizi. Bunu şimdi makinede şey yapacağız. Evet arkadaşlar, böyle çektirdik bisküvilerimizi. Şimdi bunu tekrar tabağımıza koyuyoruz. Bir dakika. Evet, koyduk. <clears throat> Şimdi bunu bardaklarımızın dibine koyacağız. Az az. Şöyle. Böyle. Yetmezse bisküvimiz tekrardan yine çektireceğiz. Farklı farklı küçük böyle tabaklarda yapacağım, bardaklarda. Şöyle.
Birazcık daha çektirdik. Onu da koyalım. Şöyle pudingimizi de karıştıralım. Şöyle koyalım bunları. Çileklerimizi doğrayacağız. Bana böyle 4 tane çilek yeterli. Şöyle. Evet. Şimdi bunları <coughs> şöyle şöyle küçük tabağa koyalım. Kestiğimizi. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Şöyle çileklerimizi de doğradık.
Bu çilekleri üstüne koyacağız yaptıktan sonra. Evet arkadaşlar, şöyle pudingimiz bayağı bir kaynamış. Şimdi şöyle kepçemizi alıp bardaklara az az koyacağız. Şöyle tabaklara, bardaklara. Yani bir sıra bisküvi, bir sıra puding öyle koyacağız.